Kolay gelsin Gülay ablacığım.
Sağ ol, teşekkür ederim bebeğim.
Kuymak ne kattın şimdi oraya?
Tereyağı, dolu dolu bir yemek kaşığı tereyağı. Azıcık da sıvı yağ kattım.
Evet.
Şimdi de unumuzu ekliyoruz ama unumuz da rengi biraz şey böyle tam bizim oranın mısır unu değil yani bu. Suni mısır unu sanki.
Beyaz mısır unu.
Evet, ziraat mısırdan diyorlar ya.
Evet.
Öyle bir şey. Bunu şimdi böyle biraz kavuracağız. Pembeleşti. Tuzunu da koyduk içine.
Serap da çok seviyor bunu. Sen de ikiniz de çok yapıyorsunuz. Ben nadir yapıyorum böyle.
Ha, ben seviyorum ya. Çocuklarım da benim çok seviyor.
Ben şeyi daha çok seviyorum. Mısır unundan yağlaş yapıp üstüne tereyağı döküyorsun ya.
Ha. Ay ben aklıma geçen gün ne geldi
Onu da çok
Tatlı mı?
biliyor musun?
Tuzlu mu?
Annem bize yağlaş yapardı böyle.
Tuzlu.
Tatlı da yapıyorlar ya.
Tatlı da şeker de ekiyorlar.
Muhallebi yapardı. Tülay, hatırlıyor musun?
Efendim?
Annem bize muhallebi yapardı eskiden.
Buğday unundan değil mi?
He, üzerine de bol tereyağını eritip koyardı.
Oo, o tereyağıyla olsa şimdi Allah.
Ay. Bak köye gidince anneme yaptıracağım ondan. Diyeceğim anne sen yap.
Annemin eli de çok lezzetliydi ama her şey geride kaldı.
Evet. Diyeceğim anne sen yap, biz oturalım yine başına toplu toplu oturalım. <laughs>
Patatesimiz de kızarıyor.
Evet. Sen seviyor musun Ayşe muhlamayı?
Severim, yerim ben de ya. Maşallah. <laughs> Seviyoruz her şeyi. Çok fazla seçme huyumuz yok.
Keşke ben de öyle olsaydım ya. Bazıları böyle burun kıvırıyor ya. Ay ben onu sevmem, onu yemem.
İşte aynen aynen.
<laughs> Yani doğru söyledin. Ne bulursak yiyoruz öyle hiç.
Bende de hiç yoktur yani öyle.
Yani bir deme şey yapma huyum yok.
Ama işte sevmiyorum falan şey yoktur.
Keşke ben de öyle olsaydım. Hamur işi hele dedi miydi bana tamam ben kopuyorum yani.
Evet, özellikle tuzlular.
O evet börek böyle var kıtır börekler falan var ya.
<laughs> Tatlı aramam hiç. Tatlı
O,
Tat yok da
fazla şey.
o da güzelmiş tatlı sevmiyorsan.
tatlıya da yaşlandıkça
Ha, ama böreğe poğaçaya dayanamam.
Ben de tatlıcıyım. Tatlı olduğu zaman ben ay.
Aa, tatlı dayanamam ben.
E tabii bazen insan tatlı da yediği oluyor ama genel olarak tuzluya yakınım.
Tuzlu. Ben de börek.
Hı hı.
Ben daha çok börek böyle tuzlu poğaça, börek.
Evet, börek. Aynen.
Annem bir de köyde poğaça yapardı. Bostandan yeni maydanoz toplayıp böyle.
Hmm, karbanotla falan.
Onun kokusu.
Değil mi?
Oğuzhan askerden gelmiş çocuk dedi ki hala dedi bana dedi o babaannemin yaptığı poğaçadan yapar mısın maydanozlu?
Hmm.
Yaptım onu. Maydanozlu poğaça.
Ama işte köy malzemesiyle daha farklı oluyor.
Aynen.
Yoğurdu şey taze yumurtası taze olunca.
Aynen. O yumurtanın sarılığı zaten yetiyor ona bir de.
Aynen.
Köy yumurtası da var kız pişirsek mi?
Ablamın tavukları var yani yumurtasını yiyelim gelmişken.
He. Yiyelim. İki yumurta da kıralım şurada. Orada şey
Kolayalım şöyle. Ne oldu? İçeriye mi koyacağız?
He, içeri masayı açıyor içeride yiyoruz.
Kahvaltı. He.
Deniz manzarası işte. Dur şimdi sana sağlayayım ben öyle de. Sen istediğin görüntüyü yapayım sana. Onun dediğim gibi beyaz un olduğu için çok iç açıcı durmuyor ama tadı eminim ki güzel olmuştur. Böyle.
Bizim oranın unu daha sarı duruyor değil mi?
Tabii. Bu ziraat unu diyor.
Bir de kavruk undan yapıyorlar taze süt şeyinden.
Aa, o da çok güzel oluyor.
Ona bayılıyorum yani.
Böyle.
Maşallah. Eline sağlık ablacığım. Teşekkür ettik.
Afiyet olsun, yerine şifa olsun.
Patatesimizi de karıştır.
Patates de olmuştur onlar.